Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte Speed Simulator oynayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi ben bu oyunu oynadım ve ne yalan söyleyeyim fena değil, tam bir işsiz oyunu, boş oyunu. Ve sizler için beş bin steps'te e, videoya girdim. Şimdi arkadaşlar mantık şu, e, etrafta böyle boş boş gezeceğiz bakın. Ve gördüğünüz gibi steps'imiz artıyor. Ve burada X P'miz artıyor. X P level ve her level atladığımızda daha da hızlanıyoruz. Bu yani. <laughs> Mantık bu yani, boş boş böyle gideceğiz. Sonra böyle kutular var, böyle yani küreler var. Bunlardan steps topluyoruz, X P topluyoruz. Sonra diamond var. Ee, bakın şu diamond mesela, diamond'ı toplayıp buradan pet alıyoruz. Ee, diamond'la başka ne yapıyor? Ben ne yalan söyleyeyim bilmiyorum. Sonra arkadaşlar burada caves var mesela, mağara. Mağaraya hemen gidelim. O elli level olmak lazımmış. Tamam. Ee, bir sürü yer var böyle. Bunları gezelim. Ne diyor? Neyse ya, hiç okumadan. Heh. İşte arkadaşlar ben burayı yaptım. Siz burayı yaptığınızda arkadaşlar arkanıza böyle bir köpek balıklı işte trail geliyor. Hemen sizler için ben de yapayım. Böyle parkur gibi de hızlanınca bayağı zor oluyor bu ama. Sonra böyle işte challenge'lar geliyor. Millet çok hızlı olduğu için onlara ben katılmıyorum arkadaşlar. Bir dakika. Heh, bakın şu an o trail'i verdi bana. Ve yetmiş beş steps verdi. De hiç böyle uğraşmaya gerek yok. O yüzden, e, bakın şöyle yirmi beşler var. yirmi beş steps'ler. Bunları böyle deyip bir dakika yeniden bir deyim diyemedim. Ve gördüğünüz gibi yirmi beş steps verdi. Arkamda da böyle particle çıkarıyor. Trail. Burada daha fazlalar var. yüz elli, yüz, abo daha fazlaymış. iki yüz. Sonra şurası var. Hiç girmedim buraya. Burası dağmış. Bakayım ne yapıyoruz burada. Şöyle, ah çok zor. Şöyle gidelim. Ne yapacağız? Tamam, şuradan şöyle kaptıracağız, gideceğiz. Bir dakika. Güzel. Allah. Tamam. Şimdi buraya geldik. E yüz elli steps verdi ve arkamıza snowflake, e, şey işte trail'i verdi. Arkamızda böyle çıkan particle'dan. Snowflake, ha şu. Bakalım. Oo, fena değil, tamam. Biz bununla dolaşırız artık.
Ee, sonra arkadaşlar işte oyunumuz böyle, bakın üstte bir bölge var. Bir oraya gitmeye çalışayım. Daha hızlanamadım o kadar. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim, hızlandıkça daha da zıplıyorsunuz yani. E, e, normalde çok yavaş zıplarsınız ama hızlanınca daha da zıplıyorsunuz. Bakın ben katıldım mesela. Böyle şuraya ilk varan kazanacak. Millet çok hızlı olduğu için. O millet de gelmiş arkadaşlar. Ondan hiç şansımız yok bak. <laughs> Gördün mü, adam kazandı. Buydu yani. Onunla ben katılmıyorum. Bakın şurada yüz elli var. Buna zıplayamıyorum. Speed Sim yetmiş iki arkadaşlar. Bu bir seksen falan olduğunda zıplarım büyük ihtimalle. Şimdi böyle etrafta daha da bölgeler var bakın. Şöyle daha bölgeler var. Oralar neresi hiçbir fikrim yok. Bakın karşı sanki aynı gibi burayla, orada ç-, böyle çimen yok. Neyse bakın şuraya gideyim. yirmi, yirmi tane kazanacakmış o işte katıldığımızdan, reislerden. Ben kaç tane kazanmışım? Hiç. Burası neydi? Cave. elli level olmak lazım. Şuradan yirmi beş steps'imi alayım. Ben yüzlere falan gelsem, yüz steps'lere nerede? Ya bak şuna. Şunlara gelsem çok fena kasılacağım ama bakın zıplayamıyorum öyle. Ondan ben şunu şöyle hemen kasayım. altı bin steps olduk ve hoops on bir diyor. Hoops ne? Bilmiyorum, bakın hoops arttı mesela. Ha, hoops galiba X P'miz mi? Yo, levelimiz değil. on üç oldu hoops. Hoops şu arkadaşlar, bunların içinden geçtiğimizde hoops veriyor galiba. Bir dakika. Aynen. Bunların içinden geçtiğimizde hoops veriyor. Katılmayacağım. Ondan şöyle geçelim hemen. Arkadaşlar bunun her birinin içinden geçtiğimizde bakın. beş, e, beş X P civarı veriyor. Yeniden bakayım. Aynen beş X P, hatta daha da fazla olabilir. Bakın on bir, on iki, on sekiz. Tam beş ya, beş. Arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve sonrasında like veya dislike atıp Discord'a gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Discord'da sizlerle birlikte videolar çekiyoruz, oynuyoruz, konuşuyoruz. Ondan Discord'a gelmeyi unutmayın. Ben şu an il dışına çıkacağım için bunlar, e, çok büyük ihtimalle stok video, yani günler sonra gelecek bu videolar. Ondan şu anlık sizlerle birlikte videolar çekemiyorum ama sonra illaki çekeceğim. Daha da fazla çekeceğiz yani. Ondan şu anlık atladım diyebilirim. Kıytırdım. Kıytırmak mı? Kaytarmak mı? Tam söyleyemem ondan, neyse.
Onunla yani sizlerle videolar fazlasıyla gelecek. Şu anlık olmuyor ama. Son bir level daha atlayayım arkadaşlar. Ee, şunu deneyeceğim. Şu fazla olanı. Bunda arkadaşlar hilesi falan var. Bunda uçma hilesidir, hız hilesidir. Onları da ben biliyorum yani. İsterseniz onları çekelim veya bu videodan sonra da çekebilirim büyük ihtimalle. Ee, hileye ben karşıyım ya. E, hile yapmak isteyen arkadaşlar var. Onlara da bir kıyak geçebilirim. Hemen şuraya bir deneyelim. Aa, aa çıkamadık. Çok az kalmıştı yeniden. Arkadaşlar çok az kalıyor ya. Ah, olmuyor olmuyor. Son son e, son bir level daha. Son bir level daha. Hadi. Son bir level daha atladıktan sonra çıkacağız. Oh, şu karşıda fena bir yer var. yüz elli steps ya. Son bir levelde atlayayım arkadaşlar. Oradan çıkacağım. Buradan atlanılabilir aslında. Ana arkadaşlar. <laughs> Gördüğünüz gibi buldum. Böyle arkadaşlar şey yapacaksınız işte, space'e basılı tutacaksınız, işte üstüne bir yük koyacaksınız. Böyle bu kendi kendine kasacak. Efsane fikir bakın. Ben şu an tek zıplıyorum ve kendisi böyle kazanıyor. Bence çok güzel bir fikir. Bakın böyle böyle böyle. Adam zıpladı, uçtu geldi. Şimdi hile yüklememek için bir sebep söyleyin. Aa, şurada bir yer var. Ben bir gideceğim oraya. Parkur challenge diyor. Ee, ne yapacağız? Aa, orada gördüğümüz yer burası. Sonuna gideceğiz. Tamam, anladım. Bu biraz zoru olabilir. Hadi. Şöyle. Tamam, güzel güzel güzel. Şöyle. Çok iyi. Ah, zıpla. Güzel. Tam son olarak. Burada chest verdi. beş yüz steps verdi. Bir tane de trail verdi galiba. Orada ninja falan bir şey değil de tam trail mi bilmiyorum. Aynen bakın ninja trail. Oo, fena değil. Yeniden şunu alsak beş yüz verir mi? Vermiyor. Neyse çıkalım. Ha, öldük ya. Arkadaşlar şey yapacağım, yeniden bir gideceğim oraya. Onu aldığımızda yeniden verecek mi? Test edeceğim. Yani buradan beş yüz beş yüz biz çok rahat kasarız. Bakın gitmek de kolaymış, zor değilmiş. Galiba ben abarttım.
Bakın X P'miz altmış bir aldım. Cık, gelmiyor, bir daha gelmiyor ya. Evet arkadaşlar, şimdi son bir level kaldı ve X P'miz de çok az kaldı. Ben burada şunu söylemek istiyorum. Hani ben size demiştim X P kasmak için hep böyle zıplayabilirsiniz diye. Ee, şey yapmışlar. Buna bir, e, anti, anti yani fix getirmişler. Bakın. Her zıpladığımızda X P geliyor ama X P böyle hep artıyor. Hiç böyle atlamıyoruz level. Ve sonra bir iki adım attığımızda bakın X P geçti ve yeniden böyle zıplayabiliyoruz. Yani ondan hep böyle zıpladığımızda atlayamıyoruz level. Böyle zıplayacağız. X P dolduğunda bakın yeniden göstereyim. X P işte şöyle dolduğunda şöyle yapacağız ve atlayacağız level. Bakın yüz yirmi beşe yani geçti şu an ve hala bakın atlamıyor level. Böyle geçtiğimizde atlıyor. Yani anti yönden getirmişler ve ben efsane hızlıyım bu arada. Bakın. <laughs> Şimdi elli levellik bir yer vardı. Neresiydi orası? Cave galiba. Aynen. Evet ana. Uf, altımız lav galiba. Arkadaşlar çok hızlı olduğumuz için böyle kontrol etmek cidden zor. Bir dakika. Oh. Ah. Hayır, katılmayacağım. Şimdi nereye atlayacağız? Şu karşıya. Yetişmedim be. Çok hızlıydım ben ama. Yeniden şöyle güzel. Şöyle güzel. Azıcık sağa basıyorum arkadaşlar. Çok kötü bu ya. Bakın şöyle kaptıracağım kendimi. Aa tamam, yendim. Ne verdin şimdi kardeş? Snow Forest. Aa, farklı bir mekana geldik arkadaşlar. Ana shipwreck. Başka ne var burada? Shipwreck. Magma. Başka ne var? dört yüz steps. Arkadaşlar dört yüz steps kasabiliyoruz. Bakın her biri seksen veriyor. Buradan böyle arkadaşlar artık efsane level atlayabiliriz. Arkadaşlar daha fazla böyle videolar istiyorsanız, daha fazla speed videoları istiyorsanız Speed Simulator, videoyu beğenmeyi, aşağıya yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sizler sevdiyseniz çekeceğim, sevmediyseniz çekmeyeceğim. Bakın ya farklı bir şey değilmiş. Ee, Onları arkadaşlar aşağıya yazmayı veya like veya dislike atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve arkadaşlar videoyu sevdiyseniz, beni sevdiyseniz, arkadaşlar videoyu sevdiyseniz, kanalı sevdiyseniz desteklemek amaçlı kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Bakın M L G Trail gelmiş bir de. Ana renk değiştiriyor. <laughs> Ee, ondan arkadaşlar ve son olarak Discord'a gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Discord'da sizlerle birlikte bu oyunu çekeriz. Sizlerle birlikte. Sonraki zamanlarda illaki çekeriz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Go.